Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçermiş. Mazhar Bey, günaydın.
Hadi, hadi, hadi.
Günaydın Mazhar Bey.
Ne? Aa! Ne işin var senin burada?
Size kahvaltı hazırladım Mazhar Bey.
İyi de eve nasıl girdin peki?
Anneniz anahtar verdi.
Ee, aman Duygu, yapma böyle gözünü seveyim. Başka yere bak, bakma bana. Baş, bir daha yapma böyle şey. Ha?
Kızmayın bana ne olur. Bütün amacım bugün size kahvaltı hazırlamaktı.
Ya demek artık Lolita'mız yatak odamıza kadar girdi ha?
Ruhsarcığım sinirlenme, sakin ol. Sakin. Dur, dur, dur sinirlenme. Her şey çok güzel olacak, inan bana.
Mazhar Bey, kiminle konuşuyorsunuz?
Ya, yok bir şey, ben öyle işte sen tamam işte.
Fettah bacaksız, küçük baştan çıkarıcı.
Şş, bu konuyu misafirimiz gittikten sonra konuşalım istersen.
Hayır, şimdi konuşalım, artık dayanamayacağım.
Mazhar Bey, bir problem mi var?
Du- Duygu, Duygu sen çık buradan. Benim yapacak işlerim var, sonra salonda görüşürüz. Hadi canım, bak giyiniyorum ama hadi. Hadi, hadi, Duygu, hadi. Aman be, Ruhsarcığım inan bana bu işte benim hiçbir suçum yok. Vallahi anahtarı annemden almış.
Demek menkıbe iş başında ha? Bu iş fazla uzadı artık.
Nasıl? Müzik zevklerimiz birbirine yakın mı Mazhar Bey?
Hayır hayır Duygucuğum, yapma böyle şeyler yapma. Müzik zevklerimiz birbirine yakın falan değil. Ben böyle şeyleri hiç sevmem. Bak benim sevdiğim şeyler bunlar, bu müzikler. Tamam mı Duygucuğum? Heh, heh, işte bak ben bunu seviyorum. Lütfen sen de bir daha benim evimde müziğime falan karışma.
Ben, ben, ben,
Dur hayır kap kapıma falan karışma. Ev benim, kapı benim, kapıma mapıma karışma. Kapı benim, kapı benim, kapı. Aa, Duygu. Ha, Reyhan.
<laughs> Akşama kadar sabredemedim Mazhar'cığım. Bir an önce sana koşup geleyim dedim.
Bu salaklığın kitabını yeniden yazan salak ne diyor acaba, açıklar mısın?
Bu salağı ben çağırdım kıskandırmak için.
Bu kız kim?
Ee, bir arkadaş, Duygu seni tanıştırmamıştım galiba. Bu benim nişanlım Reyhan Hanım.
Ne zaman nişanlandık? Bak hiç haberim yok Mazhar Bey. İnşallah evlenirken olur ha. <laughs>
Nişanlınız ha? Memnun oldum.
Ah, durun ben açarım. Artık nişanlı olduğumuza göre eve gelenleri benim karşılamam lazım. Geldim, geldim. Ah, hoş geldiniz anneciğim, hoş geldiniz görümceciğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Allah Allah, neler saçmalıyor bu? Ay ne işi var bunun burada yani? Anlayayım ben. Ah, ah! Aman Duygucuğum benim güzel gelinim, burada mıydın sen de?
Ne? Şaka yapıyorsunuz herhalde. Mazhar Bey'in eşi benim olmam lazım.
Hadi oradan sen de, salak. Oğlum senin gibi kart tavuğu ne yapsın? Benim gelinim Duygu olacak.
Anne lütfen karışma.
Ama biz Mazhar Bey'le nişanlıymışız. Bu durumda prosedür gereği benim evlenmem gerekiyor.
Bu işlerde prosedür olmaz Reyhancığım. Abim Duygu'yla evlenecek.
Hayır efendim, benimle evlenecek.
Sus, çok konuşma hadi. Oğlumu sana vermem.
O senin oğlunsa benim de Anlam.
Hiç boşuna çeneni yorma Reyhancığım. Evindeki takvimleri su geçiriyor mu acaba diye ıslatıp deneyen bir salakla abim hayatta evlenmez.
Ben saatli marif takviminin saati su geçiriyor mu diye baktım bir kere akıllı.
Bana bak, bana bak. Benim oğlum ancak Duygu gibi bir sultan gelinle evlenebilir. Bunu o olmayan aklına sok.
Bana bak Mazhar, seni son kez uyarıyorum. Bu akşam bu iş bitti bitti. Eğer bitmezse kendi yöntemlerimle halledeceğim, haberin olsun.
Ya Mazhar abi, şu başkanı olduğun Türk Kalça Derneği'ni ne zaman kapatacaksın? Utanıyorum be abi.
E ne olacak oğlum? Yemeği gösteren salça, derneği gösteren de kalçadır. Hayret bir şey ya.
Merhaba.
Aa, merhaba.
Size çiçek getirdim Mazhar Bey.
Çiçek mi? Hadi ya. Çiçeklerden hiç hoşlanmam.
Aa, evet sizi anlıyorum. Doğru ya, çiçekleri böyle satın almakla onların kopartılıp ölmesine neden oluyoruz aslında.
Öldürmekten hiç çekinme, hiç korkma Duygu. Niçin korkuyorsun? Öldürmek dünyanın en güzel şeyidir. Mesela ben her sabah e, arabamla işe gelip giderken en az beş altı tane kedi köpek ezip öldürüyorum.
Ay ne feci. Ama kaza yapmaktansa kediyi ezmek daha iyi. Allah korusun, ezmemek için fren yapıp kaza yapabilirsiniz, öyle değil mi?
Hayır öyle değil. Ben kedileri genelde zevk için ezerim. Ezmek dedim de aklıma ilk karım geldi.
İlk karınız mı?
Evet, ilk karımı ben her Allah'ın günü böyle dövüp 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 ezerdim. Levent Orhan bile benim yanımda Cihan Ünal gibi beyefendi kalırdı. Kadın dövmeye bayılırım ya ben.
Siz. İnanmıyorum.
Evet, evet. İnanması güç tabii. Onun yüzünden sigaraya bile başlamıştım. Vücudunda söndürmek için günde otuz otuz beş tane sigara yakıyordum.
Ben, ben özür dilerim, gitmem gerekiyor.
Ah, ay, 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 çocuklar. Vallahi bu, bu sefer oldu galiba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El